Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Yeni bir tıraş videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte daha önce Haziran 2022'de incelediğim bir tıraş olduğum bir ürün vardı. Bic'in bu enteresan bir modeli. Şöyle göstermiş olayım. Bic hibrit değil bu, pardon yanlış söyledim. Bic Metal. Hibrit falan değil. Enteresan bir ürün bu böyle. Nasıl anlatayım? Şöyle göstermiş olayım bakın. Klasik tıraş bıçağı gibi ama hani böyle tek kullanımlık ya da işte birkaç kullanımlık olabilecek bir model. Dikkatli tıraş olunması gerekiyor. O videonun linkini de bu videonun içine koyarım. İzlersiniz onu. Birazcık dikkatli tıraş olunması gereken bir ürün. Yani kartuşlular kadar kolay değil. Çünkü bakın hiç şey yok burada. Bir pay yok zaten. Ve hani şey çok güzel. Tıraşımın hoşuma gitmişti. Böyle bir hani kartuşlu gibi, kartuşlu tabii bu çıkmıyor da başlık. Nasıl anlatayım? Böyle hani normal kullanat tarzında ama jilet tadı veren bir üründü bu. O zaman da test etmiştim ve o zaman 5 tanesi 25 liraymış. <laughs> O videoyu izledim tekrar. Gördüm hakikaten orada. Şimdi 5 tanesi 100 lira. Az önce baktım videoyu çekmeden önce. Bu arada cuma günü tıraş olmuştum. Bugün çarşamba, cumartesi, pazar, pazartesi, salı, çarşamba 5 günlük bir sakalım var. Proraso ile hazırladığım köpüğüm. Köpük çok güzel oldu bu arada. Bakalım memnun olacak mısınız? Bir arkadaş var sürekli diyor ki abi köpük olmamış işte şöyle bas böyle bas filan. Ya tamam arkadaşlar, her zaman muhteşem sonuçlar olmayabiliyor yani. Ama bu sefer oldu gibi sanki vallahi. Böyle bakın bir tabaka olacak ciltte. Bu köpük olayı önemli, hep söylüyorum. Köpüğü güzel yaparsanız hem tıraşınız rahat olur, hem cildiniz yorulmaz, hem tıraş bıçağı yorulmaz. Çok faydası olan bir iş yani. Köpüğünüz iyi olacak. Hazır köpük de olabilir tabii. Aceleniz vardır, şeydir. Ben hani keyif olsun diye, eğlence olsun diye, sohbet olsun diye böyle köpüklü yapıyorum. Siz hazır köpüklü kullanabilirsiniz isterseniz ama bunun tadını vermiyor tabii ki o. Şöyle güzelce böyle güzel bir kaymak tabaka oluşturacak. Ben tasta yapıyorum ama doğrudan yüzünüze de yapabilirsiniz. O da biraz tabii vakit alacaktır biraz onu hani böyle bu hale getirmek. Bu arada her şeyin fiyatı uçtu. Uçuyor da. Yani yaklaşık 1,5 yılda işte bu tıraş bıçağının fiyatı 25 liradan 100 liraya çıkmış. 4 katına çıkmış yani. 1,5 yılda ben kimsenin gelirinin 4 katına çıktığını sanmıyorum.
Ya da bakarsınız, hesaplarsınız kendi gelirlerinize göre, maaşınıza göre. Evet, şimdi tıraşımız başlıyor. Bic Metal tıraşımız başlıyor. Bu videoyu ilk kez görenler için bunlar gerçek zaman çekiliyor arkadaşlar. Herhangi bir montaj vesaire yok. Hatamla, sevabımla, günahımla hepsini görüyorsunuz. Ve Bic Metal değişik bir tıraş bıçağı denenebilir. Ama söylediğim gibi biraz dikkatli olmanız gerekiyor. Bu böyle normal, hani normal jiletli bıçak gibi hassas bir şey. Çok iyi alıyor ama yalnız çatır çutur alıyor ve tıkanma vesaire de yapmıyor. En azından bende yapmadı. Bu arada standart uyarımı her zaman yapayım. Hani kanala yeni gelenler vardır. Beni tanımayanlar vardır. Kim bu dayı ya, tıraş oluyor mu, uğraş oluyor falan diyorlardır. Öncelikle burası benim hobi kanalım. Yani ben burada hobi olarak yapıyorum bu işi. Bu işten bir para kazanmıyorum. Haftada bir tane video çekiyorum. Benim asıl para kazandığım iş teknoloji. Teknoloji kanalım da var. Açıklaması da var. Yani linki de var daha doğrusu açıklamada. Oradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Burasını hobi olarak yapıyorum. Birinci hatırlatmam bu. İkinci hatırlatmam da şu. Şimdi ben mesela burada bir tıraş bıçağı kullanıyorum. Görüyorsunuz, beğeniyorsunuz. Aa ben de alayım diyorsunuz. Alıyorsunuz. Sizde aynı etki olmuyor. Neden olmaz? Çünkü herkesin cildi farklı. Sakal gürlüğü, işte sakalının sertliği vesairesi farklı. Benim sakalım çok sert değil mesela. Daha çok gür de değil. Gür olanlar için aynı etkiyi bu ürün ya da bir başka ürün vermeyebilir. Güzel alıyor. Ben beğeniyorum bunu. Yani beğenmiştim. O zaman da beğenmiştim. Sadece dikkat edilmesi gerek demiştim. Hala da aynı fikirdeyim. Bu arada bazen şunu söylüyorsunuz. Bunu söyleyen arkadaşlar var. Hani su görüyorsunuz mesela temizlemek için su. Sıcak suya bir kaba koyup tıraş bıçağınızı onun içine sokarsınız. O da olabilir. Öyle yaparsanız daha güzel olur hatta, onu söyleyeyim. Ben yapmıyorum şimdilik ama siz yapabilirsiniz. Bir de şunu çok soruyorsunuz. Özellikle genç arkadaşlar var aramızda muhtemelen. Yani bu videoyu yeni keşfedenler olabilir veya işte kanala ilk defa bulanlar olabilir, denk gelenler olabilir. Şunu çok soruyorsunuz bana. Hani işte 17 yaşındayım, 18 yaşındayım, 15 yaşındayım. Jilet vurursam sakalım gür çıkar mı? Arkadaşlar bu konu halk arasında öyle bir şey var. Hani öyle bir efsane var. Şehir efsanesi mi dersiniz artık.
Fakat bu bilimsel olarak ispatlanmış bir şey değil. Ha, sakal, yani herhangi bir tüye, saç için de geçerli bu. Kestiğiniz zaman biraz daha kalın çıkıyor ilk seferinde ama daha sonrasında onun öyle bir hani çok tıraş oldum ben, benim sakalım çok gürleşti falan gibi bir şey duymadım ben. Bilimsel bir tarafı yok. Ha, öyle olduğunu zannedenler, hissedenler olabilir. Ona bir şey diyemem ama bilimsel bir açıklama yok bu konuda. Hani var olduğunu iddia eden varsa yazsın yorumlara. Hani desin ki bak şurada şöyle bir araştırma yapılmış falan ama muteber bir şey olması lazım. Hani bazen öyle şeyler geliyor. Mesela özellikle teknoloji tarafını çok alıyorum ben. Şey, o öyle değil de böyle değil de falan. Diyorum ki örnek at bir tane, link at, hani nerede, kim diyor bunu filan. E işte benim arkadaşım var, o bana söyledi falan filan. Öyle olmuyor arkadaşlar. Yani öyle Kandilli'de bir tanıdık var, yarın deprem olacakmış muhabbetine dönüyor bu iş. Varsa bilimsel bir kaynağınız yazın, atın. İşte atıyorum yani iyi bir bilinen bir üniversitede yapılmış veya bir araştırma laboratuvarında yapılmış bir deney vardır, bir şey vardır. Gönderin, en azından ben de öğrenmiş olurum ama benim bildiğim kadarıyla yok. Yani şimdi ilk tıraş oldum. Hani çok şey yapmıyorum burada ilk perdede. Çok özenmiyorum. Neden? İkinci perdede bir şeyler kalsın diye, bayağı kaldı çünkü bu şuralarda falan kaldı zaten. Onu da şimdi ikinci perdede halledeceğiz. Tekrar sabunumuzu aldık. Sabunumuzla başlıyoruz. Evet, köpüğümüzü güzelce sürdük. Bakın gördüğünüz gibi bir tabaka. Bu çok daha kalın olmalı bu arada. Bakın ben bu örnek, hani bu böyle güzeldir diye iddia etmiyorum. Şimdi çıkacak bazı arkadaşlar öyle diyecek ama hani benim burada böyle hani şey gibi bir iddiam yok bu arada arkadaşlar. Hani sizi tıraş öğretmek falan değil. Ha, faydamız oluyor mudur? Oluyordur. Görüyorum bazen yorumlarda. Abi teşekkür ederim, işte sayende öğrendik bu işi falan filan diyorsunuz. Evet. Fayda sağlıyoruzdur. Ama öyle hani ben işte 40 yıllık berberim falan gibi bir iddiam yok. Onu da söylemiş olayım. Şimdi bakın güzelce son çapaklarını da alıyoruz. Bunu tersten de alabilirsiniz. Ben her zaman almıyorum, söylüyorum. Bazen soruyorsunuz bana hani abi diyor bir tanesi demişti mesela 2 yıldır ben tersten alıyorum. Hani bir şey olmadı, ileride olur mu? Bugüne kadar olmadıysa olmaz diye düşünüyorum.
Söylediğim gibi tıraş kişisel bir deneyim arkadaşlar. Kişisel bir yolculuk. Bende çok güzel olan bir şey sizde olmayabilir. Sizde çok güzel duran bir şey bende durmayabilir. Mesela bazen öyle yorumlar da geliyor. Ben diyor işte şunu aldım, şunu yaptım, çok da güzel oldu diyor. Ben o ürünü denemiştim mesela. O aynı deneyimi yaşamadım yani. Evet, güzelce alıyoruz. Şuralarda bir şeyler kaldı gibi. Onları da biraz böyle farklı açılarla toparlıyorum. Şöyle bir dokunabilirsiniz. Bunlar küçük ipuçları. Bakın şurada kalmış bir şey mesela. Bakın buraları temizledim. Şöyle bir dokunabilirsiniz. Bu dokunduğunuz zaman elinize bir şeyler geliyor mu? Gelmiyor. Mesela şu an bakıyorum. Gayet güzel olmuş. Bu şekilde anlayabilirsiniz. Şimdi tıraşım bitti. Gerçek zamanlı oldum. Herhangi bir kesme, biçme vesaire olmadı. Şimdi burada durduracağım. Yüzümü yıkayacağım ve Bic Metal ile ilgili son yorumlarımla birlikte tekrar karşınızda olacağım. Bir videonun daha sonuna geldim arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte gerçek zamanlı olarak Bic Metal tıraşını olduk. Dikkatli kullanılması gereken, daha önce de uyardığım bir tıraş bıçağı bu biliyorsunuz. Ben de güzel oldu. Yani sonucu beğendim ben. Hani biraz tersten mersten alsak belki daha da güzel olabilir. Tam böyle ultra sinek kaydı olmadı. Hani ben biraz daha düz aldığım için ikinci perdede, ama siz tersten de alabilirsiniz eğer cildiniz uygunsa. Önerebileceğim bir ürün 5 tanesi 100 lira. Tanesi 25 liraya geliyor. Yani çok büyük bir rakam değil diye düşünüyorum. Kaç kez tıraş olur? Hani ben de bu ikinci olduğu anladım ki yanlış hatırlamıyorsam eğer. Aynısını tıraş oldum diye düşünüyorum. 3-4 kere daha olur sanki diye düşünüyorum ama benim sakalım için geçerli bu yorum. Sizde daha az olabilir, daha da fazla olabilir. Kişiye göre değişir. Az önce videonun içinde onun neden öyle olduğunu açıklamıştım zaten. Şimdi bana destek olmak isteyenler yapabileceği birçok şey var. Kanalı yeni keşfettiyseniz, bu videoyu yeni gördüyseniz kanala abone olarak destek olabilirsiniz. Bu birinci yöntem. Zaten aboneyseniz yorum yapabilirsiniz.
Videolarımı paylaşabilirsiniz. Arkadaşlarınıza gönderebilirsiniz. Kanalın büyümesine bu şekilde katkıda bulunabilirsiniz. Ben de elimden geldiğince bütün yorumları okuyorum. Bazen ürün tavsiyeleriniz de oluyor. Bulmaya çalışıyorum, almaya çalışıyorum. Çok pahalı olanları var. Onları hani belli bir bütçem var. O bütçeyi aşmamaya çalışarak almaya çalışıyorum. Elimden geldiğince de size tıraş deneyimle ilgili düzenli olarak videolar üretmeye çalışıyorum. Siz de bunun karşılığında kanala abone olup beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Videonun içinde söyledim. Benim bir de teknoloji kanalım var. Benim asıl işim teknoloji. Hatta beni buradan keşfedip sonra teknolojiyi görenler olmuş. Aa şaşırdık senin böyle şeylerin var mı diye. Aslında orası daha eski. Bu yeni çıktı. Bu 2 yıl olacak Nisan ayında. Tam 2 yıl olacak hatta kanalın açılması. Yaklaşık işte bir ay sonra ikinci yaşımızı kutlayacağız bu kanalında. O tarafa da abone olursanız sevinirim. Orada da güzel içerikler paylaşıyorum. Asıl mesleğim o zaten benim teknoloji editörüyüm. Burası biraz hobi gibi. Oraya da abone olursanız sevinirim. Hem oranın abone linki hem de sosyal medya hesaplarımın linkleri açıklamada var. Oralardan da beni takip ederseniz çok sevinirim, çok mutlu olurum. Videoyu bitirmeden önce şu limon kolonyasıyla da bir yüzümüzü bir şöyle güzelce bir canlandıralım. Birazcık yanacak şimdi. Oh Allah çok şükür. Güzel oldu. Yani canlandırdık. Güzel oldu. Haftaya farklı bir tıraş videosunda karşınızda olmak üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Şimdiden sıhhatler olsun herkese.